Hepinize selamlar. Ben Jack. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere analiz programımızın üstüne üstünden maçlar seçip e, bir seri başlattık ve şu an bu seride kazancımız on altı bin yüz otuz yedi T L. E, şimdi ben bir tane maç buldum. Maç daha başlamadı bu arada. E, bu maça bahis alacağız. Maçımız Hollanda Ligi'nden. Şöyle şuraya Hollanda yazalım. E, evet, Eindhoven Jong Ajax maçı olacak. Maçı seçtim, programda analiz dedim. Bütün oranlarını indirip, takım istatistiklerini indirip analizi yapıyor ve bize tahmini veriyor. Bu maç için ilk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst ve maç sonu iki buçuk üst tahminleri vermiş. yüzde yüz ilk yarı bir tane gol var. Bakın yüzde yüz bir tane ilk yarı gol var. Bizim burada tahminimiz ilk yarı bir buçuk üst olacak. Şu an maç öncesi oranı, maçın başlamasına dokuz dakika var. Saat on birde başlıyor. E, maçımızın oranı iki nokta on beş. E, buna on altı bin T L'mize e, bahis alacağız. Şöyle seçelim. on altı bin yüz otuz yedi T L dedim. Evet, e, kazanç olarak otuz dört bin yedi yüz yetmiş beş T L yirmi beş yirmi üç kuruş alacağız. E, ve buna bahis yap dedim. Evet, bahisimizi oynadık. E, bu maçta ilk yarı bir buçuk üst tercihini seçtik ve kazanırsak otuz dört bin yedi yüz yetmiş beş T L alacağız. Bu maçın bankosu ilk yarı sıfır buçuk üst dedim. Onun oranı bir nokta yirmi iki. Eğer onu oynasaydık da kasamızı on dokuz bin yedi yüz altmış yedi yapacaktık ama ilk yarı bir buçuk üste bastım. Bu da zaten gelecektir. Çok rahat bir şekilde e, Eindhoven'ı aradım. Maçı seçtim. Şimdi favorilere gidiyorum. Evet, maçımız e, bu. İlk yarı bir buçuk üst oynadık. Maçımıza e, genel olarak zaten kazanacağını ben düşünüyorum. Ondan yana sıkıntım yok. E, otuz dört bin yedi yüz yetmiş beş T L gibi bir para alacağız. Maç başladıktan sonra goller geldikçe videoyu devam ettireceğim. En sonunda yine e, kupon fotoğrafını gösterip kapanışı yapacağım. Evet, merhaba arkadaşlar. <laughs> Dakika on yedi bir bir. Maç çok hızlı başladı. Şöyle golleri göstereyim. Dakika dörtte attı. Dakika on ikide de ev attı. Ee, tahmin kazandı doğal olarak. Ee, biz ne almıştık? Hemen şöyle bir bakalım ne aldığımıza. Ben size zaten maç öncesi de demiştim başlamadan önce. Yani yüzde yüz ilk yarı bir gol var. Ee, diğer gol de geldi. on altı bin yüz otuz yedi T L oynadık. iki on beş oranı oynadık. Maç öncesi oynadık. otuz dört bin yedi yüz yetmiş beş T L para aldık. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Ee, şöyle programımıza geri dönelim. Videoyu durduruyorum. Ee, kazanan kuponu ekrana getireyim. Birkaç konuşma yapayım. Programı anlatayım ve videoyu sonlandıralım.
Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, kuponun fotoğrafını şöyle sizlere göstereyim. on altı bin yüz otuz yedi T L oynadık. iki nokta on beş oran oynadık. Kazancında da otuz dört bin yedi yüz yetmiş beş lira gibi bir tutar aldık. Çok hızlı bir bahis oldu. Maç öncesi maçı seçtim. Programda oran analizleri yapıldı. Bana tahminleri verdi. Ardından on altı bin lira kalan paramı da oynadım ve direkt otuz dört bin lira oldu. Şimdi buradaki fark etmeniz gereken şey şu. Ee, bildiğiniz üzere ben her gün bahis videosu atmıyorum. Bu arada kendim her gün bahis de oynamıyorum. Ama oynadığım günler, e, beğendiğim maçlar olduğu takdirde yüksek paralar kazanıyorum. Şimdi ben maçları seçerek oynuyorum. Her maça burada bahis almıyoruz. Programdan maçları seçiyorum, tahminleri alıyorum, e, ve oynuyorum. Bazen de canlı oynadığım zaman özellikle, e, bir gol üzerine oynuyorum ve oran bekleyip bahis alıyorum. Bazen oran beklerken gol de gelebiliyor. Tabi bu tür mesela bu benim bir strateji maçım. E, programda da bu zaten bize tahmin olarak dönüyor. E, buna, e, hani gözümü karartıp oynayabiliyorum yani. Hiçbir sıkıntı yok. Bu oynadığım para dışında kendi kasamın üstünde de ben buna bahis oynadım aynı zamanda. Bu video serisi böyle devam eder. Yani ben bu parayı iki yüz bin liraya kadar da çıkartırım. Yapmadığım şey değil bu arada. E, bilginiz olsun. E, sadece burada sermaye ve strateji lazım. Yani, e, burada insanların bunu bir gelir kapısı olarak görmesi tamamen yanlış. Onu ben size söyleyeyim. Burada sermayeniz varsa bu programda sonuna kadar kazanırsınız. Arkanızda da ben destekçisiyim. Yani sözümün arkasında bir insanım. Hani ben burada lamicimi kimseye yapmıyorum. E, programın çalışma mantığını tekrar anlatıyorum. Program maç için bütün oranları çekiyor. Bu oranlar üzerinden analizler yapıyor. Açılış, kapanış, Asya Handikap oranları dahil olmak üzere. Ve bu tahminlerin ardından, e, bize belirlediğimiz stratejilerle, daha doğrusu benim belirlediğim stratejiler üzerinden, e, süzüp tahmini veriyor. Şimdi bu maçı ilk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst, bir buçuk, iki buçuk üst vermiş. Bu maçın ben zaten, e, görür görmez programda hemen ilk yarı iki gol olacağını, ilk yarı banko yüzde yüz, bakın yüzde yüz bir gol olacağını, e, zaten maçın bir buçuk üst banko biteceğini ben bunları biliyorum zaten. Ha, bunu diyeceksiniz ya Hollanda'da herkes bilir. Herkes bilemez. Her hafta Hollanda'da gol çıkmıyor. Alt maçlar da var. Yani açıp bunları ben size listeleyebilirim. E, programın, e, kazandırma yüzdesi epey bir yüksek. Bakın canlı bahiste mantıklı oynadığınız sürece ben zaten danışmanlık yapıyorum herkese. Programı kurmasından tutun, stratejileri anlatmasına, nasıl da bahis alacağınıza dair her şeyi anlatıyorum. Burada sadece biraz, e, mantıklı düşünmek gerekebiliyor. E, ve bunu da zaten, e, orantılı bir şekilde yaparsanız kazanmanız işten bile değil dostlar.
Programla ilgili sorularınız bulunuyorsa ya da programı sahip olmak istiyorsanız açıklama kısmında, aşağıdaki açıklama kısmında benim WhatsApp numaram var. Twitter adresimde de var. E, Twitter adresim de var. Ben Twitter adresimde de tahminler arada sırada paylaşıyorum. Takip edebilirsiniz. E, genel olarak program bu şekilde. Paramızı aldık, otuz dört bin lira. Çok kolay bir kazanç oldu. E, ben ekstra video dışında da kendi bakiyemde de oynadım. Kendi kasamda bulunan parayla da oynadım. Yani bugün kasamı e, yaklaşık bir beş altı katına çıkarmışımdır. E, hafta sonları genelde böyle oluyor. beş altı on katına kadar kasayı çıkartabiliyorum. Hafta içi genelde çok bahis ben oynamayı tercih etmiyorum. Zaten hafta sonu kazandığım para tüm güne yayıldığında e, iyi bir kazanç olmuş oluyor. E, bu otuz dört bin lirayı çekmeyeceğim. Bu arada benim e, bu videoda da sözüm olsun. Bunu ben yüz bin lira yapacağım bu parayı. Bilginiz olsun. Altına da çiziyorum. Bu para yüz bin lira olmadan çıkmayacak. yüz bin lira aşamasında kaybedebilir miyiz? Pek sanmıyorum. Yani imkansıza yakın. Ee, yani yüzde doksan beş ortalamayla bunu yüz bin liraya yakın ben bir para yapacağım. Zaten bunu da videolarını atacağım. Kaybetsek dahi bile atacağım. Bilginiz olsun. Bizim şu ana kadar geldiğimiz başarı bile büyük. Ee, genel olarak zaten program bu şekilde. Programa sahip olmak istiyorsan, satıp, satın almak istiyorsan açıklama kısmındaki iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsin. Herkese bol şanslar, bol kazançlar.